Kolay gelsin Mustafa amca.
Hoş geldiniz.
Alaca'da böyle çok meşhur bir tatlıcı olduğunu duyduk. Biz Çorum'un ilçelerini geziyoruz. Böyle güzel lezzetleri, yılların lezzetlerini, lezzet noktalarını tespit ediyoruz. Bugün de arkadaşımızla Alaca'ya gelelim dedik. Gelirken sizi kesinlikle önerdiler. Çok güzel bir <laughs> Balkanlardan kalma tulumba tatlısı varmış dediler. Kaç yıldır bu mesleği yapıyoruz? Önce bunu bir söylerseniz.
Babamın 1957 yıldan beri devam ediyor.
Hı
Ben de tabii 1970 yılından beri yanında devam ediyorum.
hı.
50 yıl, yarım asırı devirdik.
Siz 50 yıldır buradasınız.
Buradayım. 50 yıldır içerisindeyim.
Hı. Peki bu tatlının kökeni?
Balkanlara dayanıyor.
Hı.
Balkan göçmeniyiz biz.
Hı.
1935 yılında gelmişiz. O zamandan bu tarafa Türkiye'de imal ediyoruz.
Hı. İmal ediyoruz.
1935 yılından önce dedem babaannemle beraber Balkanlarda yarım asır yapmış.
Hı.
Bulgaristan'ın Şumlu, Ahlı bölgelerinde yarım asır yapmışlar. Bizim de yarım asır aşkın, bir asırı aşkındır.
Hı.
Muhafaza etmeye çalışıyoruz özelliğini, kaliteyi.
Artık Çorum lezzeti oldu değil mi? Bu artık Çorum'a mal oldu.
Tabii, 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 tabii.
Belli bir yıldır yapıla yapıla Çorum'un lezzeti oldu.
Evet. Çorum Alaca'nın meşhur milli tatlısı oldu.
Hı. Milli tatlısı oldu.
<laughs> Alaca'mızın milli tatlısı oldu.
Hı. Genelde bu tür tatlı doğuda halka tatlısı olarak yapılan yerler gördüm ben.
Yapılıyor, evet, evet.
Az önce tadına baktık, sıcak ve çok güzeldi. Ellerinize sağlık şimdi.
Afiyet olsun.
Burası kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor? Yani gelen misafirler.
Tulumbamız sabah 11-12 arası çıkıyor.
Hı.
5-6 gibi bitiriyoruz.
Bitiyor.
Günlük, her gün yapıyoruz.
Bitince. Hı.
Belli bir standart yapmamız var.
Onun dışında yapmıyoruz zaten.
Hı.
İster 2'de 3'te bitsin saat, ister 5-6'da.
Evet.
11'den sonra çıkıyor, ne zaman biterse.
Biterse. Bu neyse ayakta yenilebilecek bir tatlı mı yoksa hani halka tatlılarını ayakta falan da yiyorduk. Böyle tek tek satılmıyor değil mi?
Genelde paket, burada porsiyon, üzerine dondurma koyuyoruz.
Hı
Dondurmalı yiyorlar burada. Yedikten sonra zaten paket alıp giden bayağı oluyor.
hı.
Alaca dışından çok müşterilerimiz var.
Hı
Alaca'nın içinden çok dışarıya satıyoruz.
hı.
Hediyelik olarak götürüyorlar.
Hı. Paket servisi var mı diyeceğim ama yok.
Paket servisimiz yok.
Yok, Alaca küçük yer değil mi? Gelen herkes
Burada servis yapıyoruz. Bir de evet, yakın mesafe. Gelip alıyorlar sağ olsunlar.
alıp gidebilir buradan. İl dışına gönderiyor musunuz kargoyla?
Yok, müşterilerimiz kendileri giderken götürüyorlar kendileri.
Ha, kendileri. Hı. Kilogram fiyatı ne kadar peki?
35 TL kilosu.
Hı, 35 lira.
Evet.
Diğer yapılan tulumbalardan daha iri değil mi bu? Biraz daha şeyi iri üretiyorsunuz.
Emeği fazla, bir de %100 el yapımı.
Hı hı.
Makineye falan girmiyor. Şimdi makineye girmiş olsa bu hamur, bunun yarısı kadar çıkar.
Hı hı.
Diğer pastane tulumbaları mesela küçük oluyor.
Hı, küçük oluyorlar benim.
Makine hamur boğup atıyor. Biz o makineleri birkaç kez denedik.
Hı.
Düzen tutmuyor. İlla emek.
Şimdi elle yapıyorsunuz değil mi?
Emeği fazla olacak. Elle yapıyoruz.
Ha, %100 doğal diye bir şey duydum.
Doğal şekerimiz zaten, unlarımız falan çeşitli, 4-5 çeşit un kullanıyoruz.
Hı hı.
Genellikle eski iri buğday ununu ağırlık olarak kullanmaya çalışıyoruz da pek bulamıyoruz. Artık karıştırıp kullanıyoruz diğer unlarla.
Hı, karışık. Ha, diğer unlarla birlikte karıştırıp kullanıyoruz.
Tabi diğer unlarla karıştırıyoruz.
Lezzetinin asıl şeyi o herhalde. Tek tip un değil.
Tabi 4-5 çeşit un var içerisinde.
Hı. Çorum şekerim ya şeker kullan.
%100 Çorum şekeri.
Ha, Çorum şekeri kullan.
Çorum şekeri. Çorum şekerinin dışında pek kullanmıyoruz.
Bir dakika.
Kullansak zaten tadını bozar yani.
Ha, tadı değişir değil mi?
Hemen.
İnsanlar buraya
1900
1950'den beri.
evet, 57'den beri devam ediyoruz. 1912'de bir teneke glikoz verdiler. Bir denedik.
Hı
O gün daha bildi müşteri burada yerken.
hı, tadı.
Yani biz yıllardır yapıyoruz ama yıllardır da müşterilerimiz biliyor damak zevki.
Hı hı. Düğünlere falan da gidiyor musunuz düğünlere? Yani düğün he, sipariş veren olur.
Sipariş veren oluyor. Evet, sipariş.
Seyyar arabanız yok yani değil mi?
Yok.
Seyyar yapmaz.
Tek nokta satışımız.
Hı
Babam zaten 15 yıl seyyar yapmış.
hı.
Bize de seyyar yasakladı. Seyyar yapmayacağız, ben yaptım <laughs> dedi.
<laughs> Yaptım. Yorucu oluyor, yıpratıcı oluyor.
At yap. Tabii beni göndermiyordu. Ben gitmek istiyordum böyle toplu satış yapılacak yerlere.
Hı.
Ben süründüm, siz sürünmeyin. <laughs> Burada devam edin diyordu.
Sürünme. Ya o
Gerçekten yani. Babam başladı.
Bir kuruş bile değil, delikli parayla başladım diyordu.
Hmm.
O bir kuruşun yarısıymış herhalde, delikli para.
Ha, delikli par.
Onunla başladım diyordu. Bir tane veriyorum delikli paraya. Sonra işte bir kuruşa çıktı, 5 kuruşa çıktı. Benim 25 kuruşa aklım yetiyor.
Hmm.
Bunlar 10 kuruş, bir büyüğü vardı 15 kuruş. 25 kuruşa iki tane. İki arkadaş geldiği zaman 25 kuruş veriyor.
Ha.
10 kuruşluk arkadaşına, 15 kuruşluk kendine.
Kendini alıyordu. Öyle yani taneyle satılıyordu o zaman.
Satılıyordu tabi.
Hı.
O dediğim gibi 57 ile 77 80'e kadar işte sattık. 80'den sonra bir daha bıraktık.
Hı.
Buraya girdik.
Peki gelecekte ne olacak bu tatlımızın <laughs> sonu?
Selamünaleyküm.
Usta yetişiyor mu?
Aleykümselam.
Bakabiliriz usta.
Vallahi yetiştirmeye çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Babadan oğula bir evladımız var. İnşallah yapar. Devam eder.
İnşallah devam eder.
İnşallah devam eder.
Duyduğumuza göre karşıda <laughs> çiğ köfteciymiş herhalde.
Evet.
Yani böyle bir lezzeti bırakıp da çiğ köftecilik yapmak biraz da garip bir olay.
Orada biraz pişsin, ondan sonra orayı öğrensin, ondan sonra orada öğrensin.
<laughs> Pişsin. Esnaflığı öğrensin. Hı.
Ondan sonra burada.
Hı. Siz nereden biliyorsunuz? Alacalı mısınız?
Aslen Çorumluyum.
Hı?
Anne tarafım Alaca. Ama meşhur olduğunu biliyoruz tulumbanın.
Meşhur oldu.
Tabii.
Alaca'ya yolunuz düştükçe <laughs> kaçmaz değil mi?
Tabii hiç hiç kaçmaz yani. Evet, şimdi çay ocağında çay içiyoruz.
Hı?
Dedik hemen ağzımızı tatlandıralım.
Aklınıza geldi.
Tatlandıralım dedik.
Meşhur olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ben adet olarak 9 ya da 10 tane
Kaç adet? Tamam.
Hı.
olabilir.
Tamam. Hemen ver.
Pekala.
Tadına da baktık. Ben herkese öneriyorum. Kesinlikle gelin. Alaca'ya yolunuz düşerse kesinlikle uğrayın.
Düşerse
Merkezdeyiz. Ömer Paşa Camii'nin yanındayız. Herkese öneriyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Tamamdır. Teşekkür.
oldu.